Merhaba arkadaşlar. Bugün Hanoi gezimize devam ediyoruz. Şu an Temple of Literature'deyiz. Burası işte Konfüçyüs'ün okulu bazında bir temple. Yani hem bir temple hem de bir okul bazında. Yani monk yetiştiriyorlar aynı anda. Evet, az önce çektiğim o kadın, yani onun bahçesinde çalıyor işte. Böyle çok şirin bir ortam var. Burası işte okul. Burada mesela 3 farklı yol var. Ortadaki yol krallar ve soylu aileler için. Diğer yollarda öğrenci işte normal köylüler falan için işte.
Dạ.
İşte herkese açık bir din olmasından ötürü güzel bir şey. Orada da ablam hala çalmaya devam ediyor. Ben birazını çektim. Böyle çok hoş bir park. Ortaya havuzlar mavuzlar koymuşlar. İçinde balık var. Burada muazzam ağaçlar var böyle devasa. Mesela ağaçlara çok büyük bir saygı var Asya'da. Bazı yerlerde hatta kutsal mutsal görünüyor yani ağaçlar. Bunların tapınağı Budist tapınaklarından biraz daha farklı. Gördüğünüz üzere biraz daha farklı. Oha, güzelliğe bak. Her yer balık. Burası hem bir tapınak hem de bir okul olduğu için böyle yerler görmek çok doğal yani. Buralar işte yazıtlar, sütunlar. Bunlar işte kaplumbağa hala şey kutsal. Şunlar da yazıtlar işte bunların. Ya bunlar çok işlevsel yazıtlar ya. Kabul ediyorum yani. Ya yoksa başka türlü tarihe ulaşamayacağız yani. Bunlar Çin yazıtları. Yani Vietnam'ın kendi diliyle bir alakası yok. 1443 ile 1793 arasındaki Çin yazıtlarıymış. Tam milattan önce. Milattan sonra değil. Milattan sonra kağıt var. Mal mı bunlar? Yani neden bunu kullansınlar değil mi? Çok salak saçma. Milattan önce 1443 ile 1793 arası. İnşallah öyledir yani. Eğer milattan sonraysa da bunlar aptal mı yani? Bu taş sütunların üzerine yazı yazmışlar işte. Orada tarihi falan saklamışlar ki bence çok önemli. Keşke bizim aptal Türk milleti de yapsaydı da az buçuk bir şeyler öğrenseydik yani eski şeyimizden. Ha, yapmamışlar mı diyeceksin. Tabii ki yapmışlar. Ha, toplam 3 tane yapmışlar. Sen ne yapıyorsun oğlum yerde?
Böyle çekelim çocuğu. Orada yerde yatmış ağlıyor işte. Acaba Konfüçyüs ne demiş yani? Şu ana kadar yani anladığım kadarıyla bu bilgelik, eğitim, Konfüçyüs'ün birazcık daha raconu bu gibi. Hani Budizm'de birazcık daha şeydi, duyguları kontrol almaya falan filan da. Acaba bundaki ne? Neyse. Ha, şeyden bahsediyor. Bu yapımı galiba buranın. Bakalım ne zaman yapılmış? 1010'da planı mı tasarlanmış, ne olmuş? Burada bunlar var. Şöyle çekelim bunları. Bu binlerde Konfüçyüs'ün işte hem tapınağı hem de okul olarak iş yapmış. O zaman bir etrafı göstereyim. Ondan sonra ben burayı okurum. Diğer videolarda da bunların bilgilerini size satarım. Bu ne baba? Aha bunlar. Kenkini düz olma. Ana dua ediyorlar lan. Allah'larıyla dalga geçiyorduk az kalsın. Gel burada dua ettiler lan. Dua edecek bir şey de yok ki. Bunlar daha zeki. En azından şeye tapmıyorlar. Puta tapmıyorlar yani de. Bunlar da salak. Ne kadar şirin. Ha bunlar ne varmış lan, taptığı bir şeyler. Yine başladık. Allah'ım dua ediyor. Şu yemekleri ben yesem var ya çok iyi olacak ha. Taptıkları şeyden daha çok işe yarar yani. Benim yemem. Yok da Konfüçyüs'ün herhalde şeyi. Diğerlerinde bu da vardı. Bunlar da Konfüçyüs var. Ha aynı bokun laciverti. Bizim şey gibi. Müslümanlık, Yahudilik, Hristiyanlık gibi. Hiçbir fark yok ki. Baba hepsi birbirini parmakla gösteriyor. Sen değiştirdin. Yok seninki yalan. Seninki yalan. Ama ben bunlarınkini daha çok sevdim Budizm'den. En azından kaplumbağa var. Baksana ne kadar şey. Mesela deniz hayvanlarını seviyorlar yani. Acaba bu Sword Lake Turtle'ı yiyen var mıdır? Çünkü dünyada 6 tane kalmış. Mesela 6 tane kalmasının sebebi bir adam mıdır yani acaba? Çünkü öyleyse çok komik olurdu. Çok iyi de olurdu yani. Öyle bunların da bir Allah'larını gezdik. Burası çok güzel bak. Uuu mis gibi lan. Bu ne böyle? Şurada da balık yüzse var ya çok güzel olacak da balık yok. Ama başarılı yani.
Böyle. Burası da işte Konfüçyüs'ün Hanoi'deki literatür tapınağı diyebileceğimiz bir yer. Ben şimdi bunların Allah'ları neymiş falan filan bir öğreneyim. Hadi görüşmek üzere.